Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir Minecraft bölümünden herkese selamlar. Evet dostlar, Modsuz serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ve video öncesinde çok kötü bir şey oldu. Ben bu videonun öncesinde tam 1 saat 18 dakikalık bir <laughs> video çektim. Başta iyiydi. Ses filan, ses barı gidip geliyordu. Bir sıkıntı yoktu OBS'te. Sonradan ne oldu? Ayağım mı takıldı? Bir şey mi oldu? Kablo oynamış yerinden. <laughs> Çıkmış abi. Sadece 1 saat 18 dakikanın 30 saniyesinde <laughs> sesim var. Gerisinde ses soluk yok abi. Şöyle gördüğünüz gibi bir şeyler yapmaya çalıştık ama maalesef hiçbir şeyin replay kaydı hariç, replay kaydı var. Onu da ilerleyen dakikalarda sizlere göstereceğim replay kaydımızda. Abi <laughs> 1 saat 18 dakika boşa konuşuyor. Düşünsenize arkadaşlar benim uğradığım hayal kırıklığını. Sen uğraşıyorsun, didiniyorsun, böyle bir sürü ter döküyorsun bu sıcakta. Bak vallahi bak. Bak masa vantilatörüyle görüyor musun? Bunu böyle yüzüme dayayarak böyle şey çekiyorum. Video çekmeye çalışıyorum. Ve bir bakıyorsunuz 1 saat 18 dakika, 1 saat 20 dakika çöpe gitmiş abi. Hemen arkasından bir video daha çekmeniz gerekiyor maalesef. O şekilde bırakıp gidemezsiniz. Maalesef olmaz öyle bir şey. Abi ne yapalım? Can sağlığı olsun. Bugün bu seferlik de bu şekilde olsun. Arkadaşlar videoya geçmeden önce, yani ilerlemeden önce şunu da sizlere hatırlatayım. Videolardan daha erken haberdar olmak için Discord kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Aşağıda gördüğünüz üzere ve açıklamada gördüğünüz üzere Discord kanalımızda bulabilirsiniz. Ve ayrıyetten Instagram kanalımızda takip etmeyi unutmayın diyorum canlı yediklerim. Şimdi ufaktan yapacağımız şeylere geçelim. Abi mecbur bir şeyler daha yapacağız. Sonuçta bunu başa alamam ya da kırıp tekrar yapamam. Sonuçta bunun videosunu çektim. Efendim mesela replay kaydını aldığım bir emek var orada. Yani sırf video diye de emeği yok edip yeniden başka bir şey yapamıyorsunuz maalesef. Abi kasabamızı yapacağımız için etrafındaki yeniden surlarını falan çevirmemiz gerekebilir. Birazcık daha kenarlara doğru açmamız gerekebilir. Yönlerini, yerlerini tayin etmemiz gerekebilir. Onlara da şimdi bakacağız canlı yediklerim. Ne yapacağız, nasıl edeceğiz? Orada zaten malzemelerimiz var. Oraya doğru gidelim. İlerleyen dakikalarda dediğim gibi buranı nasıl yaptığımı replay kaydını da ilerleyen dakikalarda koyacağım arkadaşlar. Şimdi canlı yediklerim. <laughs> Abi çok güzel olduydu ya. Vallahi o kadar da konuştum, neler anlattım neler. Neyse bahsetmeyeceğim neler anlattığımdan. Buraları bu şekilde yaptık. Tamam, iyi, hoş, güzel demiyoruz bir şey. Ama tekrardan bir daha bir şeyler yapmamız lazım. Şimdi şuradan şöyle şunlardan alalım. Kırık taşlardan da alalım. Şimdi buraya biliyorsunuz bir yer yapmamız lazım bizim. İlk önce şurasını birazcık bir yok edeyim hatta şimdi direkt buraları yok ediyoruz. Ama şöyle bir durum var işte. Hani şuraları, alt tarafları biraz daha buraları normal çimenli toprak yapmam gerekiyor ya. Ben onu daha sonra yapacağım abi. Altı zaten çok önemli değil. Bir köşe alacağım, bir köşe belirleyeceğim kendime. Bununla birlikte uzun uzadıya böyle bir yer olacak ama bir köşe belirlemem gerekiyor kendime mutlaka. Şimdi buraları nasıl yaptığımızı belirleyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi ilk önce şunlardan şöyle alıyoruz. Başlamak için şöyle bunlardan birazcık götürelim. Biraz daha normal taş. Kırık taş da alalım bir iki tane. Abi şimdi şunun temasını gözünüzün önünde bir bulundurun. Tema bu şekilde. Yani koyu meşe tahta, ladin, düzgün taş, kırık taş, tuğla hepsinden var abi. Şimdi buraları belirlemek için ilk önce şuralardan alacağız, tamam mı? Tam şu aralardan şöyle alacağız. Aralarında 3 boşluk olacak. Biliyorum fazla olduğunu ama o şekilde kalın olduğu zaman daha tatlı, daha hoş gözüküyor. Ben de o şekilde yapmaya çalışacağım. Araların arkadaşlar tam olarak tek sayı olması gerekiyor. Yani yapacağım şeylerin tek sayı olması gerekiyor maalesef. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.'ye bırakıyorsunuz abi, tamam mı? 8.'ye aynı şekilde de buradan getiriyorsunuz ve 8.'ye bırakıyoruz. Şimdi buradan kaç yükseklik olacak? 2, 3, 4, 5 ve 6 yüksekliği olacak arkadaşlar bunların. 6 yüksekliğe getirdik arkadaşlar. Şimdi buralara hemen şöyle iki tane şeyi de atayım da içinde mob falan doğmaya çalışmasın. Abi buralara ne yapacağız? Şimdi şöyle diyelim bir. Buralar aynı bu şekilde. Hatta şunları da şöyle yanıma alayım. Birazcık da şöyle taştan yapalım. Tamam mı? Böyle buraları karışık şekilde. Tamam mı? Karışık şekilde tamamlıyorsunuz bunları. Şey olaydı. Video düzgün olaydı. Çok iyi olacaktı ya. Abi çok hoşuma gitmişti. Diyordum ben de lan iyi video oldu bugün. Temiz bir şey oldu. Ağzı yüzü düzgün böyle diyordum kendi kendime. Can sağlığı olsun be. Bir daha yaparız. Sonuçta Minecraft oynamayı seviyoruz abi. Canımız sağ olmasın mı, değil mi? Onu oraya koy. Şimdi tuğlayla şeyi hepsini bir araya denk getirmemeye çalışıyorum. Hani görünümü düzgün olsun diye. Yani şu şekilde bir görüntü olmasını sağlayacak şekilde işte uydurmaya çalışıyorum canlı yediklerim. Aynı şekilde mesela şuradan da şöyle götüreceğiz. Aralarını, şu arkalarını da bir dolduralım ilk önce istiyorsanız. Tamam abi, bunun burasını da doldurduk. Şimdi zaten dediğim gibi bu şekilde kalacak burası. Şimdi burayı da belirledikten sonra bu köşeye şu kuleden bir tane daha yapacağız abi. Her köşeye ya da belirli yerlere kuleler dikmeye çalışacağız. Çünkü burasını kendimize bir kasaba gibi, kale değil de hani böyle kasabanın, bir krallığın, bir imparatorluğun etrafı çevrilmiş gibi olacak. Yani daha önce yapmadığım bir şey olacak aslında bu benim. Şimdi burayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 demişiz değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.ye bunu koyacağız abi. Şuradan bir kritik daha yer açmamız gerekecek maalesef. Onları da baz alarak yapmaya çalışacağız. Şöyle bunları da buraya koyalım. Meşale varsa elinde meşaleyle yapmam daha mantıklı olabilir. Ha şöyle. Yani biraz daha mantıklı olur meşaleyle yapmak. Şimdi buraların üstünü yüzünü falan daha düzleyeceğiz, yapacağız. Nasıl olduğunu da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şöyle yapa yapa çıkalım. Birazcık daha. Abi kafamdaki gibi yaparsam çok efsane bir şey ortaya çıkacak diye düşünüyorum. İnşallah Kafamızdakini yapabiliriz arkadaşlar. Yalnız bu vantilatör de çok fena doğru göğsüme doğru gelmeye başladı. Abi çok sıcak ya. Hani camı açıyorsunuz bir dert, açmıyorsunuz iki dert. Havalar gerçekten sıkıntılı bu aralar. Hemen buraları da bir tamamlayalım. Normal. Burasını da hemen tamamlayıp geleyim ben. Tamam, burasını da tamamladığımıza göre artık şöyle üstüne gezecek yer için, değil mi? Taş duvarlarımızı da yapmaktan çekinmiyoruz. Yemek tarifi yaparmış gibi değil mi? Evet, soğanlarımızı da koymaktan artık çekinmiyoruz. Pembeleşinceye kadar böyle şeyler yapacağız. Şimdi gel gelelim bunun yüzeyine ne işlemleri yapacağız abi. Yüzeyine dediğim gibi kırık taştan birazcık merdiven lazım bize. Kırık taş merdivenleri de şöyle yüzeylerine koyacağız ki burada böyle görünümü güzel olsun diye canlı yediklerim. Tam köşeyi yapacağımız kulelerin bazı yüzlerini şunlardan yapacağız. Yani iki yüzünde olmuş olacak. Diğer yüzlerinde köşe birleşimi olduğu için yani bu kadar cafcaflı bir şey olmayacak maalesef. Hatta şunu kır. Şuraya da şöyle yap ki daha düzgün dursun. Buralar bu şekilde kalacak. Şimdi şuradan arkadaşlar birer tık aşağısından, hatta dur bir tık yukarısından olacak. Pardon, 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 çok özür diliyorum. Yukarısından ama şu şekilde olacak şekilde kırık taşlar koyuyorsunuz. Heh, tamam, bu şekilde, tamam mı? Şimdi bunun üzerine çıkacağız. Buralarına birazcık taş, tuğla filan, kırık taş, düzgün taş filan yapıştıracağız buralarına abi. Var mı üstünde fişenk? Buralar bu şekilde. Şimdi bunları normal sadece şunlardan, kırık taş ya burası. Şöyle birer tane şunlardan koyacağız buralarına. Hatta şuraya şöyle bir şey yapalım. Tamam, bir kırık taş da buraya yerleştirelim. Güzel dursun. Şöyle bir kırık taş da buraya. Şimdi bunun aralarına da çit koyacağız abi. Meşe çitlerden yerleştireceğiz tam bunun aralarına. Deli dehşet bir şey olacak abi. Hiç merak etmeyin. Yanlış koymuşum bunu. İşte aşağıdan yapmayayım diye yukarıya çıktım ya. Şimdi de merdiven mi kalmamış elimizde? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Harika. Crafting table. Crafting table'ımızı yeniden yaparız biz de. Ne yapalım? Hemen şöyle merdiven oluşturmak için. Bunu da kır. Şöyle şöyle. Aralarda birer tane boşluk bıraktığımız için sıkıntı yaratabiliyor bazen. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Gene aynı şekilde buraya şöyle yapmışım. Buraya da koymuşum iki tane. Dışarıdan nasıl göründüğüne henüz bakmadım ama güzeldir diye tahmin ediyorum. Aralarına şeyi koyduktan sonra bir bakarız. Çitleri koyduktan sonra bir bakarız. Buradan buraya geçiş sağlamayacağız. Aynı şekilde buradan da buraya. Buraların yerleri ayrı olacak. Şu arkalardan merdiven şeklinde yapmayı planlıyoruz. Bakalım nasıl olacağına dair herhangi şu an bir fikrimiz yok. İnşallah güzel olur. Ver şunu abi. Üstümüze birazcık fişenk alalım. Havai fişenk. Böyle bir stek yeter ya. Bir stek yeter. Bir stekten fazla olduğu zaman da yer kalmıyor üstümüzde. Tadı kaçıyor birazcık. Abi güzel gözüktü. Haksız mıyım? Tatlı olmadı mı sizce de? Vallahi iyi. Aynen öyle. Şuraya da bir tane kule yaptığım zaman da var ya deli dehşet gözükür ha. Hadi bakalım üstüne çıkalım. Diğer tarafını da yapalım. Diğer tarafını yaptıktan sonra asıl ne olacağı belli olur. Oğlum çok güzel bir projeye giriştik be.
Yemin ederim ki var ya bak. Ama daha önceden şuradan bir malzeme alalım değil mi? Arkadan bir merdivende bir çıkış buraya falan 10 numara olur var ya. Şuradan şöyle şeyli çıkış yaparız böyle. Normal merdivenle çıkış yaparız. Direkt tırmanılan merdiven var ya, onlarla bir çıkış yaparız. Çok tatlı durabilir. Şimdi çit lazım bize değil mi? Aynen çit. Hemen çitimizi de alalım. Çitler böyle farklı tarz böyle hani karşıt renkler kullandığınız zaman da çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi tamam bunu yaptık abi. Şimdi bak buraya ne yapacağız? Burası şimdi böyle ya. Bak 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 seyret bak. Bak şimdi seyret. Bak şimdi seyret bak. 1, 2, 3, 4.'ye koyuyorsun. 1, 2, 3, 4.'ye koyuyorsun, tamam mı? Burayı da aynı bu şekilde. Şunlardan birazcık daha yapalım. Tamam mı? Şöyle bunu al. Bunu da eline al. Aynen bu şekilde direkt 10 blok çıkıyorsun abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam mı canlı yediklerim? Burayı da çıktıkça yapacağız şimdi. Hemen şöyle, tamam mı? Çıktıkça yapacak şekilde ayarlayacağız biz bunu arkadaşlar. Şuraya bir tane iki tane meşale atayım da. Bir tane var en azından olursa güzel olabilir. Şimdi bunu bıraktık, şunu aldık. Bir de şunu yanımıza alıyoruz. Çünkü bu ikisinin karışımı şeklinde. Yani şu şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. İkisinin karışımı olacak şekilde çıkacağımız için böyle yapmamız gerekiyor. Hemen şöyle. Random atıyorsunuz arkadaşlar. Öyle çok şey değil yani. Random işte ne denk gelirse ondan atıyorsunuz. Hani örnek veriyorum burayı full yaptım. Burayı full bundan yaptım mesela. Fark etmez, anladın mı? Örnek veriyorum bir buraya bir buraya at. Şöyle yaptım mesela. Buraya aynı bu şekilde. Buraya böyle çıktım. Burasını L çıktı kaldı. Bu şekilde 10. şeye kadar efendime söyleyeyim tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Çok mu arkadaşlar dedim acaba gene? Çok dediysem kusura kalmayın. Valla ne yaptığımı görün diye şey yapıyorum. Hani çok önemli değil belki ama en azından ne yaptığımı görmüş olursunuz. Krallar. Canlı yediklerim burayı tamamladım şimdi ben. Yalnız şuralardan şöyle bir köşeden bir kritik buralardan alacağız. Mecburiyetten. Çünkü buraya gene ladinle tamamlayıp çerçeve oluşturmam gerekiyor. O yüzden burayı bu şekilde yapacağız. Çerçevesini tamamladıktan sonra zaten çatı kısmı için şöyle bir 3 tane daha çıkmanız gerekiyor maalesef. Buraları da hemen yapalım. Üçer tane çıkıyoruz şöyle. Oğlum beni mahvetti ya. Vantilatörü çok kendime doğru sürekli tutmuşum. O biraz bana sıkıntı yaşattı arkadaşlar. Ha, burayı bu şekilde yapıyorsunuz. Şunlar daha sonra kırılacak. Bizim köprüyü yaptığımız şekildeki bir gibi bir tarzı olmuş olacak. Onu o şekilde devam ettireceğiz bakalım. Umarım bir şeyler bir şeyler yapabiliriz. Şimdi şuradan sadece yukarıya çıkmak için bir iskelemi kullanayım. Buradan tamam, kırık taş elimde yeteri kadar var. Çatı oluşturmak için biraz kırık taşa ihtiyacımız var ya.
Şöyle kırık taşlardan hemen şuralardan oluşturalım. Koy şunu, aldı eline tekrardan. Yine aynı şekilde ters düz ters düz diye gidiyoruz abi. İşimiz gücümüz ters düz, bakalım ne yapacağız böyle bilmiyorum. Ama çok deli dehşet bir yapılaşma olacak arkadaşlar. Bilhassa bu tarafa yaptım. Nedenini soracak olursanız canlı yediklerim, denizin oraya çok yakın alıyordu abi. Sürekli ben ne yapsam denizin çanklarının içerisine girdiği için benim yaptığım şeyler ona da lag yapmasını sağlayacak şekilde oluyordu. Tabii ki bunu istemeyiz illaki. Ben de dedim ben burayı düzledim. Güzel yaptık, buradaki ağaçlarda yok ettik. Burayı da düzledim dedim. Yani ben bu tarafa doğru bir şey yapayım. Böyle bir şey yapmak zaten uzun süredir aklımda vardı. Faaliyete geçirmemiz de ekstra güzel oldu yani. Yapım gayet basit. Zaten CD 10. bölümde, 10. bölümün açıklama kısmında, hatta 11. bölümde de verdim. Daha hala abi CD vermedin diyen arkadaşlarımız var. Maalesef. Ulan ben bunu niye kırdım ya? CD niye vermedin diyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar artık dalga geçtiğinizi düşünüyorum. Açıklama kısmına yazdık. Baştaki eksisini girmezseniz arkadaşlar ya da 1.19'da girmezseniz dediğimiz bizim verdiğimiz seed'e ulaşamazsınız maalesef. Canlı yediklerim. Bunu da unutmayın bak. Daha hala hani 1.18'de 1.18'de 1.17 ile girip tamam 1.19'da girmeyip farklı sürümlerle giren arkadaşlarımız var. Şunların üstlerine bir şey koyabiliriz aslında ya. Farklı sürümlerle girmeyen çalışan arkadaşlarımız var. Yanlış yapıyorlar. Ondan sonra abi niye vermediniz diyorlar. Abi ben verdim de sen görmedin. Koyu meşeden de biraz merdiven yapmamız gerekecek. Farklı sürümle girerseniz arkadaşlar, tekrar tekrar söylüyorum. Farklı sürümle girerseniz ve başındaki eksiği koymazsanız bizim olan seed açılmayacak. Onu da bilmiş olun. Agalar. Sadece ana kulelerde yaptığımız gibi bu kenar çerçevesi kırık taştan olacak. Geri kalanlarını normal şeyle yapacağız abi. Onu kırmayacaktık. Allah kahretmesin ya. Allah giden videoya şey yazacaktım hani. Yalan yok. Buralarını yaptım. Biraz daha dolaştım. Ödemelerimi falan yapmıştım. Denize olan ödemelerimi. Deniz'in dükkana falan gitmiştik sadece. Onlar vardı ama gene de güzel olmuştu video. Hoşuma gitmişti benim. Artık nasip kısmet. Yapacak bir şey yok. Pes etmiyoruz. Vazgeçmiyoruz. Devam ediyoruz. Hayat devam ediyor canlı yediklerim. Abi bunun üstüne şimdi şöyle bir şey yapacağız. Nerede merdivenler? Burada. Tahtalar da burada. Şöyle. Bunu bu şekilde taraflara baktırarak yapıyoruz. Burayı bu şekilde bir yemek yiyelim. Abi şu büyük ağaçlardan yaklaşık olarak bir 8 ya da 10 tane arası daha yapılacak. Hatta bir iki tanesini şöyle şeylerin önüne yapabilirim. O da güzel olabilir. Bakalım. Kısmet, ver şunu. O ağaçlar çünkü çok güzel gözüküyor abi. Çok güzel gözüküyor. Bir de şey ekstra böyle bir hava katıyor. Büyük olduğu için. Oğlum telefon mu çalıyor lan benim ikide bir? Şimdi bu koyduğumuz yerlerden şuradan birer tane kırıyoruz gene. Bunları bu tarafa bakıtmamız gerekiyor çünkü. Araya bir tane bundan. Geri kalanını normal tahtayla yapacağız. Efsane durdu yalnız. Bakalım yapabildiğimiz kadarını bir yapalım da. Sonra ne olacak? Valla benim kadar oturup da uzun süre çekip de geri böyle kaydını silen var mı bilmiyorum ama aranızda.
Deniz'in de gerçi başına bir iki kere gelmiş. Deniz de diyordu abi ne yapayım. Tekrar baştan çekmek zorunda kaldım. Başka şeyler olmuştu ama ona benim şeyden. Deniz daha önceden şeyle çekiyordu. Fraps'la mı ne çekiyordu ya. Onda mı olmuştu artık? Bir şey olmuştu ama çok net hatırlamıyorum. Benim birkaç kere benim bu konuda ben şeyim ya. Nasıl derler? Sabıkalıyım bu konuda yani sürekli olmadı deyip yeniden böyle yaptığımız şeylerle. Bunların üstüne şöyle paratoner koymamız lazım. Şurada vardı, buradan bir paratoner alıp da gelelim. Hatta şu ikisini alalım da bir kule daha yaparsak paratonerimiz eksik kalmasın. Oğlum deli dehşet olmadı mı lan? Üf! Karşıdan bakalım. Abo. Abo. Şunun önünü yapmadık yalnız. Dur. Şurayı biraz daha aç. Burayı da aç biraz daha. Buraya ne yapıyorduk? Hadi bilin bakalım. Lan oğlum kırık taş ne alaka? Şunu alacaktım ben. Heh. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Tamam mı? Üstümde çok fazla gereksiz malzeme var. Niye öyle? Abi her şeyi üstümde gezdiriyorum ya. Bunlar mesela ne alaka değil mi? Fazla olan her şey üstümde maalesef. Şimdi şuradan biraz daha şundan yapıyoruz. Onları da tekrar şöyle merdivene çeviriyoruz. Üstümde zaten bunlardan varmış. Sıkıntı yok. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi buraya da yapılacak abi bak. Tam buraya da yapılacak. 2, 3, 4 kalmamış gene. Devam. Bura bu şekilde oluyor abi. Şimdi buraya da merdivenle yapıyoruz şöyle. Tam şu araya birer tane kırık taş atacağız ama şunları yaptıktan sonra. Abi işte böyle şeyler uğraşırsanız üstünüz leş gibi oluyor. Bu tarafa olmayacak, tamam mı? İki taraf oluyor sadece zaten. O tarafa surla devam edeceğimiz için bu şekilde kalacak şimdilik. Buraya şunlardan şöyle bir şey yapacağız. 2, 3. Buraya normal bundan, bundan. Çıkamıyor muyuz? Ha, şöyle çıkalım. Aynen bu şekil. 1, 2, 3. Şimdi yarım basamak lazım bana. Yarım basamakla buraya çıkıyoruz. Bir tane de buraya atıyoruz. Bu şekilde gözüküyor abi. Harika ötesi. Güzel gözüktü ya. Hoşuma gitti yaptığım şey yani. Böyle içimden gelerek. Buraya da aynı şekilde devam edeceğiz. Nerede şey? Koyu meşe merdivenlerimiz. Bu şekilde. Bir tane de böyle. Oğlum. <laughs> Benim planladığımdan daha güzel oldu lan bu. Kırık taşları koymayı unutmuşum. Dur. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Küçük bir ayrıntı ama olmazsa olmaz. Şöyle kırık taşlarını da koyarım. Şimdi abi burayı kaç yapmışız? Aralarını 7 olacak şekilde yapmıştım zaten. Aynen bu şekilde devam edebilirim yani. Şimdi fazla olan ışık taşı. Bunu bırak. Işık taşını şuraya da koyabiliriz. Onları ayarlayacağız henüz. Sesim geliyor değil mi bu sefer? <laughs> Sesimizi kaydediyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Ya neyi üstümden atabilirim diye düşünüyorum da çok fazla malzeme var ya. Şunu at. Buradan kırık taş. Kırık taştan gene şöyle merdiven şeklinde yapacağız. Ondan bundan tamam. Şu duruyor. Bu dursun. Normal taş aldık.
Devam ettireceğimiz kadar çok malzeme lazım arkadaşlar bize. Üstümde ladinler de var. Tamam. Şimdi ilk önce ladinleri üstümüze alıyoruz. Gene buranın devamını yapacağız abi. En azından birkaç tane yapalım şöyle de. Güzel bir kapak fotoğrafı çekelim değil mi? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.'ye koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8.'ye koyuyoruz. Kulede pisliğin içinde kalıyor. <laughs> Vallahi ya. Şöyle tamam. Abi burasını hemen bir yapıyoruz. Evet canlı yediklerim. Yorucu bir şeyden sonra tekrar karşınızdayım. Yeri biraz sıkıntı ya bunun. Allah yeri biraz sıkıntı. Şöyle hemen şuradan alacağız da. Vallahi yapabilmek biraz zor arkadaşlar bunu. Çok uğraştırıcı bir şey ya. Ben en iyisi üste çıkıp yapayım değil mi? En garantisi, en mantıklısı o. Üstüne çıkalım yapalım oradan da. <laughs> Uuu, çok tatlı gözüküyor vallahi billahi. Belki bu zamana kadar yaptığım en iyi proje olabilir abi bu. Yaptığım en iyi proje olabilir bu zamana kadar ki. Ne bileyim ya, biraz bazı şeyler çok abartı geliyor bana. Ulan yanlış yere koyduk bunu. Bir kule daha yapmamız yokmuş köşeye de. Ön yüzünü hazırlamış olmamız. Oğlum ben bu oyuna yapıyorum yapıyorum. Benim crafting table'lar nereye gidiyor la? Bir yerlerde unutuyorum herhalde hep var ya. Önce biraz çöp mü lazım? Sonra biraz şundan lazım. 12 tane mi yapıyor böyle? Bir tarafa yetti, bir tarafa yetmedi miydi? Bakacağız ya. Bunu niye yaptım ben şimdi? Tatlı ve hoş bir görüntüsü oldu. Şunları da belki yok edebiliriz arkadaşlar. Hani şu şekilde yapıp şöyle bir şey yapabiliriz buralarında. Bu şekilde yok edebiliriz. Yani üstten kötü gözükmesin diye diyorum sadece. Mesela şurayı da aynı şekilde. Burayı da aynı şekilde. Kötü gözükmesin diye bu şekilde yapılabilir. Deli dehşet oldu be. Abi şimdi şöyle. Buraya 1, 2, 3, 4.'ye bunu koyacağız ya. Burada ortalık biraz karışık. Hem uyuyacağız hem burayı da biraz toprakla destekleyip düzleyeceğiz. Bunun devamını da yapsak içini de şöyle bir efsane ev oturttursak var ya. Ne biçim olur ha. Bal gibi olur bal. Lan bir videoyu çekerken böyle gittim bir tane su doldurduydum. Buzdolabından aldım geldim. Su yemin ediyorum kan gibi olmuş ya. Çok kötü olmuş su. Abi şöyle orasını dolduracağız. Şu ışık taşlarından da kulelerin başlarına yapmamız gerekiyor ama oralarını da yapacağız. Ben bu arayı doldururken siz de bir gidin bu replay'den silinen videoyu bir izleyin gelin hadi bakayım.
Nasıl, güzel mi, izlediniz mi? Öyle harika işte. Abi çok güzel oldu. Çok güzel uğraştık ama maalesef yemedi. Canımız sağ olsun diyoruz. Ama hoşunuza gitti değil mi? Replay izlediniz. İlerleyen dakikalarda vereceğim demiştim. Şimdi de 50 dakika olmuş zaten şimdiden video. Bu videoyu daha bir şey olursa artık daha vallahi çekemem, gücüm kalmadı. Bugün yapamam artık daha başka. Onu 10 numara 5 yıldız oldu yemin ederim ya. Çok güzel, çok güzel. Neyse çok fazla şey yapmayayım. Değil mi? Nazar filan değer. Boş ver, hiç gerek yok. Abi hemen şurasını da bir tamamlayıp geleyim. Arkadaşlar şeyi tamamladım fakat şöyle birkaç tane paratoneriydi neydi bilmem ıvır zıvırı kaldı. Onları da hemen koyalım şöyle. Bir de şu aşağıda içerisinde bazı şeyler var. Onları kırmadık. Diğerini de yapmadık aynısını. Onları da yaptıktan sonra yavaş yavaş videomuzun sonuna geleceğiz. Lambalarını falan koymamışım. Diğerine de lambalarını koymamışım maalesef. Şu lambalardan birazcık şuralara atmamız gerekiyor. Gece çok hoş duruyor böyle olduğu zaman. Hem de birazcık etrafı aydınlatıyor. O da iyi oluyor. Şimdi surların üstünde bile yani bir sürü şey çıkacaktır daha. Canavar çıkacaktır. Mob doğacaktır. Onlara da engel olmamız gerekecek. Diğerinin de hiç üstüne koymadım ben. Hatta içinin malzemesiyle bile duruyor daha hala. Bunları da hemen buradan alalım. İskeleyi falan hep burada bırakmışız. Fenerlerini de koyduktan sonra artık burada da videomuzu bitirelim. Dostlar bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ama daha önceden şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Size gösteremedim maalesef.
Videomuzun bir bölümünün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biliyorum şunun ön tarafını yapmadım. Onu daha sonra video dışında yapacağım ben. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Maalesef başımıza işte kötü bir şey geldiği için bu şekilde ikinci videoyu üstüne tamamlamak zorunda kaldık. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.